İnsanlık tarihi boyunca tanrılarla konuşma arzusu hiç değişmedi. İnsan her çağda görünmeyeni duymak, bilinmeyeni öğrenmek, kaderinin ne olacağını önceden bilmek istedi. Antik dünyada bu istek çoğu zaman dualarla, kurbanlarla ve ritüellerle karşılanmaya çalışıldı. Ancak Antik Mısır bu konuda diğer uygarlıklardan çok daha ileri ve aynı zamanda çok daha tehlikeli bir yol seçti. Antik Mısırlılar için tanrılar gökyüzünde, ulaşılmaz bir yerde değildi. Tanrılar Nil'in taşmasındaydı, hastalıklardaydı, rüzgardaydı, rüyalardaydı. En önemlisi de tanrılar insan zihnine girebilirdi. Mısırlılar tanrıların insanlarla konuştuğuna inanıyordu. Ama bu konuşma herkes için geçerli değildi. Tanrısal mesajlar yalnızca seçilmiş kişilere, özellikle de rahiplere verilirdi. Rahipler antik Mısır toplumunda sadece ibadet eden kişiler değildi. Onlar hekimdi, büyücüydü, astronomdu, kahindi. Aynı zamanda tanrılarla insanlar arasındaki tek resmi aracıydılar. Bu yüzden tanrısal mesaj almak, rahipler için sadece kutsal bir görev değil, aynı zamanda büyük bir güç kaynağıydı. Fakat tanrıların mesaj verdiği anlar her zaman gelmiyordu. Tanrılar suskundu ve bazı rahipler bu sessizliği kabul etmedi. Mısır kaynaklarında, özellikle tıbbi ve büyüsel papirüslerde, rahiplerin bilinç halini değiştirmek için çeşitli maddeler kullandığına dair açık ifadeler bulunur. Bu maddeler sıradan otlar değildi. Bazıları zehirli bitkilerdi. Bazıları yılan zehirleriyle hazırlanıyordu. Bazıları ise bugün halüsinojen olarak bilinen bitkilerden elde ediliyordu. Amaç intihar değildi. Amaç ölmek hiç değildi. Amaç bilinci sınırın dışına itmekti. Rahipler kontrollü biçimde vücuda zarar vererek zihni gerçeklikten koparmaya çalışıyordu. Vücut zayıfladığında, baş dönmesi başladığında, görme bulanıklaştığında ve algılar bozulduğunda rahipler bunun tanrılara açılan kapı olduğuna inanıyordu. Onlara göre beden sustuğunda tanrılar konuşmaya başlıyordu. Ebers papirüsü gibi tıbbi metinlerde bazı maddelerin kişiyi başka aleme yaklaştırdığı açıkça yazılıdır. Bu ifadeler modern bakışla yorumlandığında bilinç kaybı ve halüsinasyon tarifleriyle birebir örtüşür. Renklerin değişmesi, seslerin duyulması, bedenin hafiflediği hissi. Bunların hepsi rahipler tarafından tanrısal temas olarak yorumlanıyordu. Bazı ritüellerde rahipler günlerce aç kalır, suyu keser ve ardından bu maddeleri alırdı. Açlık ve susuzluk zehrin etkisini artırırdı. Zihin iyice zayıfladığında görülen her şey gerçek kabul edilirdi. Rahipler bu halde tapınakların en karanlık bölümlerine çekilirdi. Işık yoktu, ses yoktu. Dış dünyayla bağ tamamen kesilirdi. Bu izolasyon halüsinasyonları daha da güçlendirirdi. Rahip artık yalnız değildi. En azından öyle hissediyordu. Gördüğü şekiller tanrıydı. Duyduğu ses emir sayılırdı. Titreyen görüntüler gelecekten haberdi.
Bu deneyimlerden sonra rahip tapınağa geri dönerdi. Yüzü solgun olurdu, bedeni zayıflamış olurdu. Ama söyledikleri büyük bir ciddiyetle dinlenirdi. Çünkü toplum şuna inanıyordu: Tanrı rahibi seçmişti. Mısır'da kehanetlerin ve tanrısal mesajların çoğu bu hallerden sonra açıklanırdı. Firavunlar bile bazı kararları almadan önce rahiplerin bu tanrısal temas ritüellerini beklerdi. Çünkü Firavun tanrıydı ama tanrılarla konuşan yine rahiplerdi. Yılan zehri ise bu ritüellerin en tehlikeli kısmıydı. Antik Mısır'da yılanlar kutsaldı. Özellikle kobra tanrısal gücün sembolüydü. Zehir, ölümle yaşam arasındaki sınır olarak görülüyordu. Bu sınırı geçen kişinin öte aleme yaklaşacağına inanılıyordu. Zehir çok az miktarda kullanılırdı ama bu miktar bile kalp ritmini bozabilir, kasları felç edebilir ve zihni tamamen farklı bir algı durumuna sokabilirdi. Rahipler bu riski bilerek alıyordu. Çünkü onlara göre tanrılarla konuşmanın bedeli buydu. Elbette herkes bu ritüellerden sağ çıkmıyordu. Bazı rahiplerin bu denemeler sırasında öldüğü, bazıların kalıcı hasar aldığı biliniyor. Ancak bu ölümler başarısızlık olarak görülmezdi. Aksine tanrıların çağrısına fazla yaklaştıkları düşünülürdü. Antik Mısır'da bu uygulamalar uzun süre sorgulanmadı. Çünkü bilgi rahiplerin elindeydi. Halk gördüğü vizyonları sorgulayacak bir konumda değildi. Bilimsel açıklamalar yoktu. Zehirle gelen halüsinasyonlar ilahi deneyim sayılıyordu. Ancak modern bilim bu metinlere baktığında çok net bir tablo görür. Tarif edilen belirtiler bilinç bozulmasıdır, halüsinasyondur, zehirlenmedir. Ama antik Mısırlılar için bu ayrım yoktu. Onlar için gerçeklik tanrıların iradesiyle şekilleniyordu. Bu yüzden antik Mısır'da bazı insanlar gerçekten tanrılarla konuştuğunu sandı. Ve bu sanı bireysel bir inanç değil, devletin ve dinin desteklediği bir sistemdi. Ve onları duyanlar vardı.